Merhaba sevgili hanımlar, Semanin Elisi Dunyasi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video çalışmamda yine sizlere çok güzel, çok şık bir örgü modeli anlatmaya çalışacağım. Şişime 19 ilmek attım. Şişim 4 numara, ipim orta kalınlıkta arkadaşlar. Modelimizde 6 artı 5 ilmekten oluşan bir model. Kenarlarda da birer tane ilmeğimiz var. Şimdi model yapımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok mutlu olurum. Şimdi hazırsanız model aşamalarına geçelim. Örmek isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Arka yüzdeyim. İlmeklerimi şimdi tamamını ters ilmekler örerek arka sıramı tamamlayacağım. Ön yüzden modelimi kurmaya başlayacağım. İlmeklerimi arka sırada ters ilmekler örerek devam ediyorum. Siz öreceğiniz örgüye göre 11 ilmek ekleyerek modelinizi büyütebilirsiniz. Kenar ilmeğimi düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzdeyim, modelimin ilk sırasını öreceğim. Şimdi arkadaşlar kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 2, 4, 6 ilmeğimin üzerine ajurlu bir model kuracağım. Hem keseceğim hem artırma yapacağım. Yine ilmeğimiz 6 ilmek olacak. İlk ilmeğimi dolayarak artırdım. Buradaki iki ilmeğimin şöyle yerlerini değiştirerek öndekini arkaya, arkadakini öne alıp ikisini birlikte sağ tarafa örerek kestim. Bir ilmek doladım. Yine buradaki iki ilmeğimin yerlerini değiştirip bir ilmek örüyorum. Yani iki ilmeğimi keserek bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir ilmek doladım. İki ilmeğimin yerlerini değiştirip sağ tarafa düz örerek kestim. Kenar ilmekten sonra yine 2, 4, 6 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi ipimi ön tarafa aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi ters ördüm. Bunu arka sırada ters örerek haroşa ilmekleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi yine bir ilmek doladım. Buradaki 6 ilmeğimize de buradaki ilmeklerimizin tekrarını yapıyoruz. Bir ilmek doladım. 2 ilmeğimin yerini değiştirip sağ tarafa kestim. Bir ilmek doladım. 2 ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağ tarafa kestim. Bir ilmek doladım. 2 ilmeğimin yerlerini değiştirerek sağ tarafa kestim. Yine bakın 2, 4, 6 tane ilmeğimiz var. Kenar ilmeğimi de ters örerek modelimin ilk sırasını tamamladım. Şimdi arka sıraya dönerek modelimin ikinci sırasını örüyorum. İpim benden tarafa. Bütün ilmeklerimi ters ilmekler örerek modelimin ikinci sırasını tamamlıyorum. Arka sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters ilmekler örerek bitirelim. Kenar ilmeğimi düz örerek modelimin ikinci sırasını tamamladım. İki başta ajurlu modelimiz var. Ortada da 5 ilmekten oluşan haroşa ilmeklerimiz var. Yine kenar ilmeğimi örmeden şişime aldım. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmek var burada. Bakın 2 ilmeğimin yerlerini değiştirip sağ kestim. Yine birinci modelimizin tekrarını yapıyoruz. Birinci sıramızın. Üçüncü sıradayız. Bir ilmek doladım. 2 ilmeğimin yerini değiştirerek kestim. Bir ilmek doladım. 2 ilmeğimin yerini değiştirerek kestim. Yine bakın ilmeğimiz 2, 4, 6 ilmek oldu. 5 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Yine ajurlu olan modelimize geldik. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmeğimin yerini değiştirip sağ tarafa kestim. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmeğimin yerini değiştirip sağ tarafa kestim. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmeğimin yerini değiştirerek sağ tarafa kestim. Kenar ilmeğimi düz örerek modelimin 3. sırasını tamamladım.
Yine arka sıraya geçerek ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimin tamamını ters ilmekler örerek sıramızı tamamlayalım. Şimdi modelimizin 5. sırasındayız. Yine aynı işlemleri tekrarlayarak 5. sıramızı örelim. Yine iki ilmeğimi sağa kestim, bir ilmek doladım. İki ilmeğimi sağa kestim. Aynı işlemleri tekrar ediyorum. 1 2 3 4 5 ilmeğimi ters ördüm. Yine ilmek dolayıp ilmeklerimin yerini çevirip sağ tarafa keserek modelimin 5. sırasını tamamlıyorum. 3 sıra ön yüzde aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Arka sırada da ilmeklerimizin tamamını ters örerek modelimizi tamamlıyoruz. Şimdi arka sıraya geçelim. Yine bütün ilmeklerimizi ters ilmekler örerek sıramızı tamamlayalım. Modelimiz bu şekilde oldu arkadaşlar. 6 sırada modelimizi tamamladık. Şimdi ikinci modelimize geçerek modellerimizin yerini değiştiriyoruz. Buradaki ajur ilmeklerimizin üzerine haroşa öreceğiz. Haroşa ilmeğimizin üzerine ajur ilmeği örerek ikinci modelimizin ilk sırasını o şekilde tamamlayacağız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 2 3 4 5. Buradaki düz ilmeğimi de ters örüyorum bu şekilde. Bu ikinci sırada ilmeğimiz 6 tane oluyor arkadaşlar. Şimdi burada başlarken ilk başlarken ilmek dolayıp iki ilmeğimizi öyle kesmiştik. Burada ilmek dolamadan hemen iki ilmeğimizin yerini de değiştirmeden sol tarafa ikisini birlikte örerek kestim. Bir ilmek doladım, iki ilmeğimi sola örerek kestim. Bir ilmek doladım, iki ilmeğimi sola örerek kestim. 1 2 3 4 5, bir ilmek doladım. Burada sadece başlangıçtaki ilmeğimiz 6 tane oluyor. 1 2 3 4 5 ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz örerek ikinci modelimin ilk sırasını tamamladım. Şimdi arka sırada yine ilmeklerimizi ters ilmekler örerek ön yüze gelelim.
Ön yüzdeyim. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. 6 ilmeğimi ters örüyorum. 5 6. Burada 2 ilmeğimi sola örerek kestim, bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi sola örerek kestim, bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi sola örerek kestim, bir ilmek doladım. 5 ilmeğimi haroşa örerek ikinci modelimin 3. sırasını tamamladım. Yine arka sırada bütün ilmeklerimizi ters örelim. Şimdi ön yüzdeyim. İkinci modelimin 5. sırasını örüyorum. Yine aynı şeyleri tekrar ediyoruz arkadaşlar. 6 ilmek ters, 6 ilmeğimi ters haroşa ördüm. 2 ilmeğimi sola örerek kestim, bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi sola örerek kestim, bir ilmek doladım. 2 ilmeğimi sola örerek kestim, bir ilmek doladım. 5 ilmeğimi ters ördüm. 2 3 4 5. Kenar ilmeğimi de düz örerek ikinci modelimin 5. sırasını tamamladım. Şimdi arka sırada yine ilmeklerimizin tamamını ters ilmekler örüp sıramızı tamamlayalım. İki modelimizi örerek tamamladık arkadaşlar. 6 sırada modelimiz tamamlandı. Modelimiz bu şekilde tekrarlayarak devam edecek. Yine bu modelimizin üzerine bu birinci sıradaki modelimizi kurarak ikinci tekrar o modeli bitirdikten sonra şimdi bu ördüğümüz modeli üzerine kurarak o şekilde devam edeceğiz. İsterseniz tam anlaşılır olması için ilk modelimizin ilk sırasını yine birlikte kuralım, daha anlaşılır olsun. Kenar ilmeğimi örmeden şişime aldım. Burada bir ilmek ilk önce doluyoruz. İki ilmeğimizin yerlerini değiştirerek sağ tarafa kesiyoruz. Bir ilmek dolayıp iki ilmeğimizin yerlerini çevirip sağ tarafa kesiyoruz. Bir ilmek dolayıp iki ilmeğimizin yerlerini değiştirerek sağ tarafa kesiyoruz. Bu ikinci modelimizde sol tarafa yerlerini değiştirmeden kesiyorduk arkadaşlar. Şimdi 2, 4, 6 tane ajurlu ilmeğimiz oldu. Yine 5 ilmek ters, 1 2 3 4 5. Yine bir ilmek dolayalım. 2 ilmeğimizin yerini değiştirip sağ tarafa keselim. Bir ilmek dolayıp 2 ilmeğimizin yerini değiştirip sağ tarafa keselim. Bir ilmek dolayıp 2 ilmeğimizin yerini değiştirip sağ tarafa keselim.
Yine 2, 4, 6 tane oldu ilmeğimiz. Kenar ilmeğimizi de düz örerek 3. modelimizin ilk sırasını da kurduk arkadaşlar. Arka sıralarımızı zaten ters örerek devam ediyoruz. Model artırmak istediğiniz zaman arkadaşlar 5 ilmek buradaki haroşayı, 6 ilmek de buradaki ajur, yani 11 ilmek fazlalaştırarak modelinizi büyütebilirsiniz. Modelimiz böyle çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim. Kamera arkasında da ben daha fazla ilmek üzerine başlayarak ördüm. Bakın şu şekilde çoğalınca çok güzel, harika bir model ortaya çıkıyor. Bu da şimdi sizinle birlikte ördüğümüz küçük modelimiz. Bu modelden neler örebiliriz derseniz arkadaşlar, anne kazaklarında, anne yeleklerinde, bebek örgülerinde rahatlıkla örerek kullanabilirsiniz. Şöyle değişik açılardan da bakacak olursak, modelimin arkası da şu şekilde. Ben çok severek ve beğenerek ördüm. Umarım sizler için faydalı bir video çalışması olmuştur. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni ve yorum yaparak kanalıma ücretsiz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı açtığınız anda beğeni ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.